Ha, ülke batınca ne olur? İşte batan örnekler var. Endonezya'dan tutun Yunanistan'a bir sürü ülke var. Ve e, bu batan ülke olunca haliyle harcamalar oldukça kısıtlanıyor ve yavaş yavaş senin şirketlerin elinden çıkmaya başlıyor. Yabancıların kontrolü altına girmeye devam ediyor. Şimdi mesela en basit güzel örnek Türkiye'nin perspektifini bak, bakın çok enteresandır. Şimdi bir Garanti Bankası olayı var. Bir Garanti Bankası olayında şöyle, bu Garanti Bankası'nı İspanya'nın en büyük bankalarından B B V A satın aldı.
Evet.
Sonra dedi ki ben buna çağrı yapıyorum. Yani herkesin elindeki hisseleri alıyorum. Güzel. Çok çok ucuzdan bir çağrı yaptı ki bu Garanti Bankası'nın fiyatı yirmi beş milyar doları gördü. Şu anda beşte biri civarı. yirmi beş milyar dolardan düştü ve beşte birinden çağrı yapıyor. Sonra Türkiye'nin durumuna baktı. Dedi ki ya bunlar rapor yazılıyorlar. Bu öyle basit işler değil yani. Şimdi Garanti Bankası'nın çağrısı normal şartlarda belirlendiği tarihle bugün arasında çok ciddi bir dolar bazında Türk lirasının kaybı söz konusu. Haliyle çağrı fiyatının da artması gerekiyor. Çünkü çağrı fiyatları genelde dolar bazında belirlenir. Bugüne kadar da yabancı çağrılar hep dolar bazında belirlenmiştir. İşte zamanında Çimenter firmasının İzmir'de çimentaşı alması, şu bu, bir sürü de örnek gösterebiliriz. Ama bunlar Türk lirası bazında belirlenir. Ve çağrı fiyatını arttırmıyorlar. Bu arttırmamaların nedeni ki önümüzdeki hafta toplantı var, açıklanacak. Ee, işte Ahmet Okumuş'la konuştum. Ahmet Okumuş Garanti Bankası'nın yaklaşık yüzde birine sahip bir fon Amerika'da. İyi bir fon. Şimdi çağrı fiyatını arttırmıyorlar, arttırmaları lazım diyor. Doğru söylüyor ama arttırmamalarının nedenine gelelim. Türkiye zor duruma düşecek. Şirketleri ucuzlayacak. Bakın ülke zor duruma düşerse şimdi aa ben çok para kazanıyorum diye sevinme. Çünkü mesela şirketler ben ihracat yapıp çok para kazanıyorum diye sevinme. Şirketlerin fiyatı ucuzluyor. Satış fiyatı ucuzluyor. Yani insanlar az kazanmaya başlıyor. Evet ama şirketler de yok pahasına satılmaya başlıyor. Mesela o iki bin bir krizinde Demirbank dört yüz elli beş yüz milyon dolar teklif edilen Demirbank ki satılmamıştı. elli altmış milyon dolara gitti. Yani inanılmaz bir anda çöktüğü için ucuzluyor. Garanti Bankası'nda da çağrı fiyatının arttırılmamasının nedeni İspanyolların Türkiye'nin daha kötüye gideceğini tahmin etmeleri. Çünkü daha iyiye gidecek olsa o hisseleri alırlar. Ama daha kötüye gidecekler. Ben en kötü bu fiyattan hatta daha ucuzdan alırım deyip bir anda arttırmadan ama sözümüzde tutalım biz bu fiyattan çağrımızı yapalım demeleri. Çünkü euro bazında kazanıyor B B V A ve euro bazında kazandığı için Garanti Bankası'nın fiyatı neredeyse yüzde elliye yakın ucuzladı yine. Yani on iki liranın şu anda on yedi liraya çıkması gerekiyor çağrı fiyatında. Ama adamlar çıkarmıyor. Niye? Çünkü Türkiye ekonomisinde bir gelecek görmüyorlar. Yani dış bakışı buradan anlayabiliriz. Şimdi niye görmüyorlar? Türkiye'ye yatırım yapacak kimse gelmiyor.
Niye gelmiyor? Türkiye güven vermiyor. Niye vermiyor? Yönetim sistemi yanlış. Bu yönetim sistemiyle bu ülke yönetilemez. Bunu üç yıl önce de söyledik. Başkanlık sistemiyle bu iş olmaz. İnsanların af dilemesiyle bu iş olmaz. Merkez Bankası'nın bağımsız olmamasıyla bu iş olmaz. Bakın Amerika'da da Merkez Bankası bağımsız diyoruz ama ya illa siyasi etkiler mevzu bahis. Ama bizde siyasi etki yok. Direkt saraydan yönetiliyor. Faiz kararını saray veriyor. Ekonomi yönetimi bunun altında. Şu anda yüzde on dört faiz veriyorsun arkadaşım. Senin enflasyonu yüzde elli beş. Yani bankaya faizi on altı on yediye yatırsan ne olur? Kur korumalı mevduatta tutsan ne olur? Sen fakirleşiyorsun çünkü senin gelirin her daim azalıyor.
Ne oldu? Ve Türkiye fakirleştikçe şirketlerde yok pahasına satılıyor. Profesör İzzet Özgenç, kendisi aslında bir ana...
E, Profesör İzzet Özgenç'in böyle bir elması var mı?
<chuckles> Bilmiyorum.
Bana onu söyle.
Benim de yok zaten Murat. <chuckles> Ya sen de aynı, sen de aynı iktidar gibisin.
Gerçek. <laughs> Ya.
İktidar da sahte diploma, sahte cennet, sahte ekonomi.
Özlem doğru söyle. Bu seni etkiledi mi etkilemedi mi?
Sıfır. Tabii ki de etkilemedi.
Gerçek.
E, herhalde yani. Bak, yaklaştır bakayım, kameraya yaklaştır. İçinden ışık geçiyorsa ben anlarım bu işlerden. Abicim resmen avize şeyi ya. İnanılmaz bir şey ya.
A! Ne alakası var ya? Ne alakası var avizeyle?
Ya böyle bir avize ya.
Gerçek diyorum Özlem'im ya.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Oysa ki insan bak bugün Taka da yazmış. Özlem Hanım bugün özel bir gün çünkü bugün kanalın ikinci yıl dönümü. Doğru. Tam iki yıl önce bugün kanala ilk videomu atmıştım. Çok doğru Takada'cığım.
Bak Kiyomi kardeşim. Sa- <chuckles> Kiyomi şöyle bir şey iki yıldır bu işin peşindeyim.
Böyle bir gün be, böyle bir gün.
Bırakmam. Bana üç yıl daha ver. üç yıl daha ver. iki bin yirmi beşte bu iş tamam.
Bak Okan da söylüyor. Kameraya yaklaştırın. Bir daha yaklaştır. Bakacağım. Gör, ışık geçiyor mu içinden? Bir göster bakayım. Evet göreceğim.
Özlem, e, eline geçince sen gösterirsin. Ben onun etrafına şöyle altınla yapayım ama yirmi dört ayar çok yumuşak oluyor, tutmuyor, düşüyor işte onu tartışıyoruz.
Evet.
on sekiz ayar da bana yakışmaz.
Bak şimdi Gürat, Gürat diyor ki,
Acaba platinle mi yapayım? Bak platin şu anda altından daha pahalı. Platinle, paladyumla mı?
asıl en pahalı olan şey, en pahalı olan şey zeytinyağı. Sen demiştin ya zeytinyağı stokla, zeytinli kal. Bak Gürat Özgür Öztürk yazıyor. Diyor ki Nebati'nin gözleri bile bu pırlantadan daha parlak diyor ki kendisi haklıdır bence. Aynen.
Ya tamam, e, sileriz ya. Nerede? Bir dakika.
Evet.
Şimdi hallederiz.
Parlat bakayım. Aa, inanmıyorum ya.
<chuckles> Pa- parlatıyorum bir dakika. Heh, <chuckles> Abicim sorun parlatma olsun.
<chuckles>
Bekle.
<chuckles>
Allah Allah. Elmas almışız. Parıldamasını istiyorsunuz. Buna karşıyım.
<chuckles> Çiko diyor ki Murat dediği parlak.
Elması bulmuş, parıldıyor mu? Parıldamıyormuş. Nasıl olacak? Nasıl olacak?
Don Vito diyor ki ülkenin geleceğinden bile daha parlak diyor. Benim, benim bildiğim
Bak Don Vito İtalyan adam. Bak İtalyanlar bu işi bilir.
Bilir mi?
Görüyorsun değil mi? Don Vito.
Akaryakıt.
Bez de hemen yanında. Eda'cığım zaten şöyle yapacağız. Özlem almazsa ben sana doğru yürüyeceğim.
<laughs>
<chuckles> Bu, bu elmas birine gidecek.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Şimdi şu İzzet Özgenç'in e, tweetini bir daha e, ekrana getireyim. Kendisi bir anayasa profesörü. Bu arada arkada gördüğünüz kare e, bizim evin televizyonunda sessize alarak annemin beni izlediği andır yani. E,
Aa, annem orada mı? Saygılar.
el salla bakayım. <laughs>
Anneciğim, Ankara'ya taşınacağız en kısa zamanda.
Nereye? Etimesgut'a.
Küçük Ayrancı.
Hay Allah'ım yarabbim. Dur şimdi. İzzet Özgenç'in şu tweetini rica edelim. İzzet Bey diyor ki kendisi bir anayasa profesörü ve bir zamanlar Sayın Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı'na çok da yakın bir isim. Türkiye Varlık Fonu A Ş marifetiyle girilen borçlanmalar dolayısıyla A. Ne miktarda borca karşılık olarak, B. Devlete ait önemli mal varlığı değerlerinin hangilerinden, C. Hangi yabancı kuruluşa ipotek veya rehin verildiğine dair bilgilerin kamuyla paylaşılması gerekmektedir. Ne diyor İzzet Hoca?
Tam hocama böyle şey sorabilirim. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? <laughs> Tam üniversite sorusu sormuş arkadaş.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Yani ama şöyle bir iddia ortaya koyuyor. Yani Türkiye Varlık Fonu içindeki e, devlete ait olan mal varlıklarının bazı borçlarına karşı bir yabancı kuruluşa Türkiye ipotek ve rehin mi vermiş yani Murat?
Ya bu çok konuşuluyor ama şu ana kadar yapılan resmi bir açıklama ya da bunu sağlamasını yapacak bir belge kimsenin eline geçmedi. Mesela yıllardır Çaykur'un aslında Katarlılara rehin verildiği konuşulur. İşte Türk Telekom'u aldılar. Şimdi mesela Türk Telekom'un rehin verileceği ve daha satılacağı konuşuluyor. BOTAŞ zaten zararda olduğu için her daim kimse talip olmuyor. O yüzden BOTAŞ'tan bir haber yok. Ama Türk Hava Yolları için de bu tarz söylentiler çok çıktı. Ha, bunu bilebilir miyiz? Ya maalesef varlık fonunu öyle bir kurguladılar ki varlık fonu denetlenemez. Ha, varlık fonu içindeki şirketler eğer varlık fonu isterse denetlenebilirler. Ama denetlendiği halde raporlar varlık fonu isterse açıklanmayabilir. Yani hiçbir kanuna bağlı değil. Birbirinden e, bağımsız bir fon. Yani ülkenin fonu, ülkenin varlıkları var ama varlık fonunun ne yaptığı şu ana kadar belli değil. Mesela varlık fonu e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir para almıştı, onu ödedi mi o bile açıklanmadı ilk başta. Şirketler var. Şirketlere mesela bir elli bir milyar sermaye arttırımı yaptırıldı. Nereden geldi para, nereye gitti, gelirleri nedir, giderleri nedir, bilançosu nedir açıklanmıyor. Yönetim kurulu başkanı kim? Sayın Erdoğan. E, yönetim kurulu başkanı Sayın Erdoğan ve kararları kendi alıyor. İşte zamanında demişti. Ben Varlık Fonu Başkanı ve şahsım bir toplantı yaptık. <laughs> Ya ona göre o üçü arasında bir karar alınıyor. Yani, <chuckles> yani
<chuckles> O üçü derken ben şahsım ve Varlık Fonu Başkanı.
Hayır, ne dedi? İlk önce Varlık Fonu Başkanı'yla görüşeceğim tarzı bir şey söyledi. <chuckles> Demek kendi iç bir şeyi varsa çatışması, <chuckles> yani herhâlde onu anlatmaya çalıştı.
<laughs>
Eee, görüşmenin sonucunu bekliyoruz. <chuckles> Bir yani kendilerinden bir açıklama gelmedi.
<unintelligible>
İki taraf da bir açıklama yapmadı.
Şimdi yani diyorsun ki varlık fonundaki, e, içeri alınmış şirketlerle ilgili bu çeşit, e, dedikodular var fakat bunu belgelemek mümkün değil. Zira denetime kapalı bir fon yapısından bahsediyoruz. Orada ne olup ne bittiğini bilmiyoruz. Ama bireysel
Hayır, buradan sözüm Murat Ağırel'e. Bak güzel kardeşim, sen iki gün sonra bunu bulursun, vergi şey yaparsın, yine içeri atarlar adamı devlet sırrını açıklamaktan. Yani bulsan bile yani Murat Ağırel sana söylüyorum, Timur sen anla.
Ona göre diyorsun. <chuckles> Ay Rahşancığım çok teşekkür ediyorum. İkinci yılın
Rahşan'a bak, ne yaptı Rahşan? Ben Eda'dan vazgeçtim, Rahşan'a gidiyorum.
Ya para Rahşan
<laughs> Elmasım hazır Rahşan. Zengin bir birliktelik yapacağız.
Rahşan şöyle, şöyle çok bak muhteşem.
O ne be? A ben elmas çıkartayım, sen ahşap çıkar. İşte <unintelligible> Ya bırak, ağacı kesmişsin o iş için ya.
Ahşap daha değerli. Sen farkındasın herhalde değil mi?
İşte.
Hayır ya, ağacı kesmedim. Rahşan'ım çok teşekkür ediyorum.
Vi vizyon ağaç. Vizyon bu kadar. Yapacak bir şey yok.
Bak Deep Bit diyor ki elması fazla gösterme, varlık fonuna devredilebilir. Çok doğru ama o avize taşı hayatım. O yüzden sıkıntı.